Vasili baldızınızla geleceğinizden söz etmişti.
Kendisi yarın aramıza katılacak. Uzun yolunu biraz sarstı. Dinleniyor şimdi kendisi.
Ha. Miralay Tevfik de teşrif ettiler. Buyurun Miralay.
Hayırlı akşamlar. Kusura bakmayın biraz geciktim.
Hazırlıksız olunca toparlamak uzun sürmüştür tabii.
Sizin gelişinizle pek çok şey değişti biliyorsunuz ki general. İzmir'de yapacak o kadar çok şey var ki. Lakin bunların üstesinden hep beraber geleceğimizden hiç şüphem yok. Önümüzde uzun yıllar var.
Sizlere tahkik heyetini takdim edeyim. Fransa adına General Philip, Amerika adına Komiser mister Richard Johnson ve heyet başkanı William Charles Hamilton. Sizleri aramızda görmek bir şereftir. Smirne'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok naziksiniz General Vasili. Türk halkına da böyle misiniz gerçekten?
Ya gerçekten o kadar nazikler ki eminim Türkler Yunanlıların getirdiklerini bir asır unutmayacaklardır.
Kirya Veronica bizim buraya getirdiğimiz medeniyetten bahsediyor mister Hamilton. Malumunuz üzere Türkler bizim hoşgörümüzün samimiyetini de idrak edemeyecek kadar kalın kafalılar.
İnsanın geldiği yeri biliyor olması ne kadar hoş.
Aslında bir asker olarak bu vaziyeti sizin bize açıklamanız daha münasip olur Miralay.
Hay hay. Açıklamaya çalışayım. Şahsen General Vasili ve onun kumanda ettiği orduyla ilgili herhangi bir sorun yaşadığım pek söylenemez. Bilakis dostluğumuz bakidir. İzmir'in zorbaca işgal edildiğine dair bir takım haberler çıktı basında. E bunlar üzücü şeyler tabii ki. Milli duyguları kabarmış bir takım isyancıların çıkardığı ayaklanmaları bastırmak ne zaman zorbalık oldu ha? Sorarım sizlere. Nitekim burada yeni bir düzen tesis ediliyor. Öyle değil mi?
Zorbalıkla bizi evlerimizden atmaya kalkmadılar mı? Ha? Nedir bu halkın çektiği zulüm? Yetmedi mi? Daha kaç ananın ciğeri yanacak? Ha? Daha kaç evlat yetim kalacak?
Biz ne yapabiliriz ki kadın başımıza?
Sizin erleriniz değil mi şehit olan? Ha? Evlatlarınız değil mi? En çok söz söylemek sizin hakkınız. Evet, belki bizim silahlarımız yok ama söyleyecek sözümüz var. Bakın, bugün İzmir'e bir heyet geldi. Bu Yunanların yaptığı zulmü araştırmak için. Onlar buradayken bize hiçbir şey yapamazlar, korkmayın. Bize dokunamazlar. O yüzden şimdi söyleyelim sözümüzü. Anlatalım bize neler yaptıklarını. Hakkımızı savunalım.
Haydar'ımın da, abisi Kamil'imin de kanının yerde kalmasını istemem. Ben varım.
Ben de. Ben de varım.
Ben de varım. Ben de varım. Ben de varım.
Tabii bizler de payitahtın verdiği emirler doğrultusunda vazifemizi yapıyoruz. Kendi esirini sağ kolu yapmış bir kumandan ne kadar zorba olabilir ki?
Siz daha evvel bu topraklarda bulundunuz mu mister Hamilton?
Gelibolu'da bulundum, evet. Çok sevdiğim birisinin cenazesini almak için.
Ruhu şad olsun. Türklere kızgın olmalısınız Çanakkale'den ötürü.
Ben hümanist bir insanım general. Kaldı ki her ulusun, her insanın kendince haklı sebepleri olabilir. Ben bunun için fertlere kin ve öfke duymayı doğru bulmuyorum.
Ama insanı bazen kin ayakta tutar. Ya siz daha evvel bulundunuz mu topraklarımızda?
Yo, bu topraklara ilk kez geldim.
Ama dilimize olan hakimiyetiniz beni şaşırttı.
Bizler beynelmilel vazifelerden ötürü birçok dil bilmek zorundayız general. Açıkçası bizi de sizi Yunan safında görmek oldukça şaşırttı. Malum Türklerin vatanlarına ayrı bir zaafı vardır.
Bu hususu bilahare başka bir sohbette konuşuruz. Sizin şimdi canınızı sıkmak istemem.
Dilerseniz yarın size şehri gezdirebilirim, mister Hamilton.
Teşekkürler Teğmen. Yarın tahkikata başlıyoruz. Halkla bizzat görüşmek istiyoruz. Bunun için yanımızda sizlerden birinin olmaması daha münasip olacaktır.
Müsaadenizle. <clears throat>
Biraz daha alır mısınız?
Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.